Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yatırımsız bir şekilde nasıl çark çevirerek para kazanırsınız onu göstereceğim. Videoma geçmeden önce emeğe saygı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi geçelim. Öncelikle arkadaşlar Bil Yap, Bil Para Kazanmayı Bilgi Yarışını indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu Google'da, bunu Google Play'de bulabilirsiniz hemen en başta. Bunu indiriyorsunuz ve hemen açıyorsunuz arkadaşlar. Açtıktan sonra arkadaşlar bir saniye. Hemen açtıktan sonra arkadaşlar burada e, para kazanmamız için çeşitli görevler var arkadaşlar. Mesela çevir kazan bölümü var. Burada arkadaşlar e, çarkı çevirerek para kazanabilirsiniz. Bu arada aşağıda toplam jeton sayısı var. Buradan bu tükenene kadar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela kaç lira kazandım? sıfır nokta yirmi beş T L kazandım mesela arkadaşlar. Bakın bir nokta iki T L oldu param. Mesela sadece çark çevirerek değil, mesela oyun oynayarak da kazanabilirsiniz. Burada çeşitli oyunlar var. Mesela kart eşleştirme oynayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan mesela bunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Burada mesela başka ne var? Bil bakalım oyunu var mesela arkadaşlar. Bunları oynayabilirsiniz. Gayet güzel bir uygulama arkadaşlar. Kazandırıyor. Mesela etkinlikler var. Etkinliklerden de bunlar var arkadaşlar. Burada şanslı çekiliş var. Bu çekilişe de katılabilirsiniz arkadaşlar. Ee, burada başka ödül işlemleri var. Mesela buradan paranızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda çekemiyoruz. Bu arada yirmi T L olması gerekiyor arkadaşlar. Aşağıda da birçok şey var arkadaşlar. Burada mesela bir kez daha deneyelim arkadaşlar. Bakalım bu sefer kaç lira gelecek. Hemen denedim. Ve gördüğünüz gibi yine sıfır nokta on beş T L param oldu. Gerçekten güzel bir uygulama arkadaşlar. Buradan mesela kolay yoldan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yatırımsız bir şekilde. Zor oyunlar oynayarak hiç uğraşmayın arkadaşlar. Bunu indirerek kazanabilirsiniz. Mesela yukarıda e, başka anlatmadığım bir şey var mı? Yok. Böyle bir uygulama arkadaşlar. Bunu indirerek boş zamanlarınızda oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir uygulama. Yatırımsız bir şekilde olması da güzel arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.